Herkese merhaba. Fenomen dizi Yalı Çapkını sezon finalinde bomba gibi bir bölümle ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı dizide geçen hafta reytinglerde ciddi bir düşüş yaşandı. Dizinin senaryosu seyirci tarafından istenilen gibi ilerlemeyince bu durum sosyal medyada da gündem oldu. Dizinin 3. sezonunda senaristin değişeceği iddiaları da gündemde. Diziye dair bomba bir iddia ortaya atıldı. Yalı Çapkını dizisinin yayınlanan son fragmanında ortalık karıştı. Sezon finali sahnesinde Halis Ağa'nın ailesine yaptığı büyük sürpriz gündem oldu. Bölüm sonunda yalıya ayak basan oyuncunun kim olduğu merak konusu oldu. Burada seyirci ikiye bölündü. Nefesler tutuldu. Gelen kişi Fuat mı yoksa Orhan mı sorusu kafaları karıştırdı. İddiaya göre dizide bomba bir gelişme yaşandı. Önceki hafta Yalı Çapkını dizisine veda eden Emre Altuğ'un aslında ekibe veda etmediği konuşuluyor. Senarist ters köşe yaparak Orhan karakterine hayat veren Emre Altuğ'u Yalı Çapkını'na geri döndürdü. İddiaya göre Orhan aslında ekibe veda etmedi. Ters köşe yapılarak öldü gibi gösterildi. Çünkü Halis Ağa ve Orhan bu şekilde Mezide'yi durdurmayı planladılar. Orhan'ın şimdi ortaya çıkmasının nedeni ise Ferit'in bu büyük değişimi oldu. Eğer bu iddia doğru çıkarsa Emre Altuğ yeni sezonda ekipte yerini alacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.